Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu mahzen bekçisi Wixwell. Ancak Wixwell'e geçmeden önce e, kısa bir konudan bahsetmek istiyorum. Yakın zamanda bir hesap çekilişi yapacağım. Hesabımda mitik e, bir hero'muz var. Aynı zamanda Helicat, e, Demitya da var. Yani güzel bir hesap olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, kanalımı takipte kalmanızı size tavsiye ediyorum. Evet, konumuza geri dönelim. Mahzen bekçisi Wixwell nerfleneceği hakkında birçok söylenti dolaşıyor son zamanlarda. E, bununla ilgili ben bir araştırma yaptım ve e, oyunun Plarium, Plarium'un yapmış olduğu bir açıklamayı buldum. Bunu göstermek istiyorum size. Yaklaşık üç gün önce yapmış bu açıklamayı. Ona geçmeden önce bir e, zindanda otoya alayım oyunu. Evet, e, gördüğünüz gibi dört Ekim iki bin yirmi dörtte yapılmış bu açıklama. Raid admini Olenka tarafından yapılmış. Ben bunu Google Translate'ten çevirisini de hazırladım. Hemen size okumak istiyorum. Evet, Raid Digest dört on yirmi dört. Selamlar Raider'lar. İşte Raid Digest geliyor. Burada son iki haftanın en aktif tartışmalarından bazılarını ele almak istiyoruz. Daha fazla uzatmadan hemen başlayalım. Wixwell ve Hydra hakkında bu yaygara neden? Son zamanlarda Wixwell'i zayıflatmak için harekete geçeceğimizden bahsedildi. Daha da kötüsü bazı oyuncular bunun aşırı güçlü anti-Hydra takımları sorununu ele almak için yapacağımız tek değişiklik olacağını varsaydılar. Genel olarak Hydra, Hydra moduna gelince iyi performans gösteren ancak birinci, üçüncü sıraya giremeyen klanlardaki oyuncular için Hydra Clash teselli ödülleri sistemini zaten uyguladık diyor. Hani burada bir e, Hydra'da e, sorun çıkartan muhtemelen e, birçok oyuncu oldu. Bundan dolayı çıkarmışlar teselli ödüllerini. Evet, devam edelim. Şimdi hem Hydra hem de şampiyonlar için belirli savaş mekaniklerini yeniden dengeleme aşamasına yaklaşıyoruz. Burada Hydra savaşının birçok yönünü etkileyecek karmaşık bir çözümden bahsediyoruz. Bu nedenle Wixwell'in tamamen etkilenmeyeceğini söylemek doğru olmaz. Yani burada anladığım kadarıyla hani sadece Wixwell odaklı değil de tüm e, şampiyonları etkileyecek bir e, değişiklik veya güncelleme olacak gibi geldi bana. Özünde söz konusu değişiklikler birkaç aşırı güçlü takımın diğer şampiyon kombinasyonları, kombinasyonlarına tamamen hakim olmasını engellemeyi amaçlıyor. Yakında çıkacak olan yeniden dengeleme hakkında tüm bilgileri yayımlanma tarihine yakın bir zamanda alacaksınız diyor. Yani ben e, buradan anladığım kadarıyla Wixwell'e e, hani söylendiği gibi bir nerf geleceğini düşünmüyorum. E, hatta e, şöyle de olabilir aslında. Raid'in yapımcıları hani e, Wixwell'e e, nerf getirmeyi düşünüyorlardı. Ancak e, çok fazla tepki alınca e, bu kararlarından geri dönmüş olabilirler. Bana e, öyle geldi. Bakalım e, hani bu açıklamadan sonra açıkçası e, Wixwell'e e, özellikle Wixwell'e bir nerf geleceğini ben düşünmüyorum. Sizin düşünceleriniz ne? E, yorumlara belirtmenizi isterim sizden. Ayrıca e, açmışken diğer kısımları da size açıklayayım hemen. Küçük oynanış nüansları burada Armanz'ın e, Silvan gözcülerine yeni gelen Kaolit de Eş, Eş, Eşharov'un pasif becerisinin e, Armanz'a karşı etkili olduğundan bahsediyor. Yani burada Armanz'ın e, rakipte eğer ki e, bu hero Kaolit hero'su varsa daha dikkatli olması gerektiğinden bahsediyor. Ayrıca bu bölünmüş ruhlardan bahsetmiş burada. Lütfen bölünmüş ruhların şampiyonlarınızı düşükten yükseğe doğru bir sırayla birer seviye uyandırdığını unutmayın diyor. Yani burada e, bu Loki takibinde mesela bölünmüş ruh olarak vermişler. Başta iki tane, iki yıldızlı ruh verdiler. Daha sonra e, iki boşluk, üçüncü yıldız. Yani bölünmüş ruh ona deniyor. Üç boşluk, dördüncü yıldız. Hani e, eğer ki siz e, üç boşluk, dördüncü yıldız olan bölünmüş ruh var diye öncekileri satarsanız bu e, bölünmüş ruhu kullanamıyorsunuz. Onları o yüzden tek tek hepsini kullanmanız gerekiyor. Evet, bu da bu şekilde. Onun dışında hatalar ve düzeltmelerden bahsetmiş. Ne yazık ki birkaç kullanıcı arayüzü hatası dokuz on güncellemesine dayandı. Bu yüzden gelecekteki güncellemelerde düzenlemelerini hazırlıyoruz. Ee, kırmızı nokta işareti görsel bir aksaklık nedeniyle sizi kuşatma sekmesini ziyaret etmeye, kaldırmaya çalışa, kandırmaya çalışabilir. Klan sohbeti bir savaşın sonunda küresel sohbete geçer. Gerçekten bu e, kuşatmaya sürekli kırmızı nokta gelmesi benim de canımı sıkıyor. Sırf o nokta var diye oraya gidiyorum ancak yapmam gereken hiçbir şey yok. E, umarım kısa zamanda bunu düzeltirler. Yani bu e, güncellemede düzeltmekten ziyade daha da fazla e, hani önceden oyundan e, çıkıp girince e, karşımıza çıkıyordu. Şimdi neredeyse bir zindandan çıkınca, işte örnek veriyorum bir e, E, Clan Boss'un savaşından çıkınca yine o kırmızı noktayı görüyoruz. Umarım en kısa zamanda düzeltirler bunu. Evet, e, diğer konu Asgardian Kader Destesi ve Freyja. Evet, sonunda Freyja etkinliği geldi arkadaşlar. E, bu e, ruh taşlarını çağırarak bu etkinlikteki e, tüm parçaları alabiliyoruz. Tabi yeterince ruh taşımız yoksa şampiyonları yükselterek de bu puanları toplayabiliriz. Açıkçası ben e, Freyja'yı yapacağım. Size de yapmanızı tavsiye ediyorum. Ve son olarak da e, Freyja için e, yarın, yani salı günü Klan versus Klan var. O yüzden e, Freyja'yı Klan versus Klan e, gününe e, çağırmanızı tavsiye ediyor. otuz bin puan az değil. E, o ayrıntıdan da bahsetmiş sayın adminimiz Olenka. Evet arkadaşlar, e, videom bu kadardı. E, Wixwell'e açıkçası ben e, bir nerf geleceğini düşünmüyorum. E, hani gelse de e, bu sonsuz kalkan takımlarını etkilemeyecektir. Ben öyle düşünüyorum. Umarım yanılmam. Umarım bizi yanıltmazlar. Kısa bir video çekmek istedim bu konuda. Diğer başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.